Kevin Carter bu fotoğrafla Pulitzer ödülünü aldı. Birleşmiş Milletler'e ait insani yardım gemisiyle Güney Sudan'a gittiler. Birleşmiş Milletler yetkilileri bir köy yakınında kurdukları merkezde mısır dağıtmaya başladı. Kevin Carter bu merkezin dışına çıkmıştı. Bir kilometre kadar kamptan uzaklaşmıştı ki hayatını değiştirecek olayla karşılaştı. Sudanlı, aç, zayıf, hasta bir kız çocuğu. Birleşmiş Milletler Yardım Kampı yolunda olduğu sanılan perişan haldeydi ve açlıktan ölmek üzereydi. Hemen arkasında onun ölmesini bekleyen ve gagası sulanan bir akbaba bekliyordu. Kevin Carter bu fotoğrafla New York şehrinde Columbia Üniversitesi tarafından her yıl verilen Pulitzer ödülünü alacağını hemen aklına getirdi ve deklanşöre bastı. İki hafta sonra fotoğraf New York Times'ta yayınlandı. Ve Kevin Carter bu fotoğrafla Pulitzer ödülünü aldı. Ödül alınan fotoğraf dünyada büyük bir tartışmaya neden oldu. Kevin Carter fotoğrafı çektikten sonra olay yerinden çekip gitmişti. Kevin Carter'in çocuğa yardım etmediği bilinmektedir. Bütün dünya Kevin Carter'i doğal olarak merhametsizlik ve mesleği uğruna insanlıktan uzak kalmakla eleştirir. Ben profesyonel fotoğraf sanatçısıyım. Yardım ekibinden biri değilim. Timsahlar zebraları parçalarken, yutarken izleyenler kurtarmak zorunda mı? Mantığıyla kendini savundu. Kevin Carter, pikabını Johannesburg banliyösü Park Moren'e sürdü. Pikabın egzozunu oturduğu yere vererek intihar etti.